Selam arkadaşlar, ben Çağrı Sarı, hoş geldiniz. Bu dersimizde 2024'te güncellenen bilgileri şöyle bir hatırlayacağız arkadaşlar ve ilk çalışmamız yazımı değişen kelimelerle ilgili. Bildiğiniz gibi Türk Dil Kurumu 2024 yılında yazımı pek çok kelimenin yazımında bir değişikliğe gitti. Ben de onun listesini sizlerle paylaşmak istedim bir kez daha. Arkadaşlar, unvan kelimesi ünvan olarak güncellendi. Çiğ börekteki yumuşak G atıldı, çiğ börek haline geldi ki orijinali budur arkadaşlar aslında. Eskişehirli arkadaşlarım bunu çok iyi bilirler. Onlara buradan selam olsun. Çok da lezzetlidir doğruyu söylemek gerekirse. Doğu Beyazıt arkadaşlar, Doğu Bayazıt oldu. Şuradaki Beyazıt'taki E'nin A'ya dönüştüğünü lütfen unutmayalım. Doğu Bayazıt'ımıza da selam olsun. İshak Paşa Sarayı gelip de görmek istediğim yerlerden biri. İnşallah tez zamanda. Arkadaşlar, Doğu Karadeniz'e gittiğim zaman horon vurmak ifadesi horon tepmek olarak güncellendi ki yörede zaten tepmek olarak kullanılıyor daha çok. Yine selam olsun. Yeşil zeytin çok tartıştığımız, yeşil zeytin ve yeşil biber arkadaşlar çok tartıştığımız, çok karşı çıktığım kelimelerdendi. Yeşil zeytin, yeşil biber artık bu kelimeler olması gerektiği gibi, yani ayrı olacak şekilde yazıyor ve şükürler olsun dedik arkadaşlar, bu güncelleme geldiği zaman böyle demiştim. Marmara Ereğlisi'ni biraz yadırgadım doğruyu söylemek gerekirse. Eskiden şu şekilde gördüğünüz gibi yazılıyordu ama Marmara Ereğlisi artık bitişik bir şekilde yazılıyor. Yer adı olması bakımından. Yani yanlış bulmuyorum, hani çok doğru da diyemiyorum. Biraz böyle arada derede kaldım ama benim fikrim önemli değil arkadaşlar. Öyle değil mi? Sonuçta Türk Dil Kurumu'nda görev yapmıyorum. Arkadaşlar, yakan top bir oyun adı bildiğiniz gibi. Hani oyun adlarının genelde bitişik yazılmış olmasından hareketle yakan top kelimesinin ayrı halden şöyle bileşik hale gelmiş olması yine işimizi kolaylaştırıcı bir değişiklikti düşüncesindeyim. Sevgili arkadaşlarım, kayyum hukukla ilgili olan bir kelime biliyorsunuz. Geçici yönetici anlamında kullanılan bir kelime olduğunu söyleyebiliriz sanırım. Kayyum, U harfi kayyım I'ya dönüştü. Halk arasında kayyım olarak kullanıldığından dolayı biraz daha akılda kalıcı olsun, yazımı kolaylaşsın düşüncesiyle hareket edildiğini düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Ve ardından şimdi şöyle bir hamle yapayım öncelikle. Biraz şöyle kaydıracağım sevgili arkadaşlarım ekranımı. Kayyum kelimesinden sonra hasır altı kelimesi. Şimdi arkadaşlar lütfen bu kelimeye çok dikkat edin. Bu çok sıkıntılı bir hale geldiğini düşünüyorum. Hasır altı etmek deyiminde kullanılan ifadeden arkadaşlar, örtbas etmek anlamında kullanılan bir ifade, bir deyim aslında. Burada geçen ifade. Şimdi bir kural var biliyorsunuz yazım kurallarında. Diyor ki Türk Dil Kurumu, Altı, üstü, üzeri sözlerinin sona geldiği kelime somut bir şekilde yer bildirmiyorsa bitişik yazılır diyor bize. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi hasır altı etmek dediğiniz zaman hasırın altına atmıyorsun ki bunu. Öyle değil mi? Hani örtbas etmek diyoruz ya, geçiştirmek anlamında. Somut bir şekilde hasırın altına atmıyorsun sonuçta. Soyut bir anlam var. Tıpkı bilinçaltı kelimesi gibi, öyle değil mi? Bilincin altı gösterebilir misin bana? Hayır. Soyut bir kavram çünkü. Bu da bunun gibi bir şey. Dolayısıyla ben hasır altı kelimesinin bitişik yazılması gerektiğini savunuyorum. Ama tekrar söylüyorum, benim düşüncem önemli değil. Türk Dil Kurumu neyi kabul ediyor? Bu bizim için önemli. Türk Dil Kurumu diyor ki hasır altı kelimesi ayrı yazılacak kardeşim. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bu kelimeden süper bir sınav sorusu, bir yazım yanlış sorusu hazırlanabilir. Lütfen bunu unutmayın, olur mu arkadaşlarım? Hasır altını ayrı yazacakmışız. Unutmak yok. Akça armudu ayrı yazılıyordu. Akça armut haline geldi arkadaşlar. Armudu değil artık da armut olarak bitirmemiz gerektiği söylendi. Ve aynı zamanda da şöyle bitişik yazdığımızda unutmayalım. Geçmişten bu yana arkadaşlar zorlandığımız bir kelime geliyor. Pileli kelimesi, pilili kelimesi. Şimdi aslında terimin gerçek yazılışı bu pilili. Hatta şuradaki i yoktur. P, L diye devam eder asla bakarsınız ama Türkçe'de biz bunu yıllarca pilili olarak kullandık. Hani var ya pilili etek, pileli etek diyoruz yani. Böyle fırfırlı etek anlamında da düşünebiliriz. Bunu günlük hayatımızda konuştuğumuz bir kelime olan pileli şeklinde yazılması gerektiğini söyledi Türk Dil Kurumu. Böyle bir değişiklik yaptığını söyledi. Hay hay. Kabul edilebilir bir ifade. Aynı şeyi yörük kelimesi için de söyleyebilirim. Aslında yürük kelimesidir arkadaşlar. Orijinali bu şekildedir. Ama halk arasında yörük olarak kullanılır ve yazım olarak da artık yörük Ö harfiyle yazılanı kabul edeceğiz. Boy boz kelimesi sevgili arkadaşlarım. Bu da kabul edilebilecek bir ifade. Yine boy boz orijinaliyken boy pos haline dönüştü. Çünkü günlük hayatımızda yine bu şekilde konuştuğumuz için değerli dostlarım. Kümeden düşmek özellikle futbolda çok kullanılan bir ifade. Pek de kümeden düşmek demiyoruz. Spor yorumcuları da pek bunu söylemiyordu galiba. Küme düşmek şeklinde ifade edilirdi. Bu kelime şekline dönüştürdüklerini söyleyebiliyorum. Şimdi çok yadırgadığım bir başka kelime geliyor. Hatasıyla sevabıyla. Hatasıyla sevabıyla bu iş benim deriz mesela, öyle değil mi? Hatasıyla savabıyla oldu arkadaşlar. Yani sevaptaki e Aha'ya dönüştü. Buna da çok dikkat edin. Bundan da güzel bir soru gelebilir. Hatasıyla savabıyla mı diyeceğiz yani bundan sonra? Yani affedersiniz arkadaşlar, hani <laughs> söylemek istedim yani. Hatasıyla sevabıyla deriz değil mi? Yani ne kadar güzel söyleriz. Hatasıyla savabıyla. Yani çok çirkin bir ifade oldu. Yani hakikaten bir kakofoni gibi oldu. Böyle kulağımı çok tırmaladı benim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Hani yorumlarda paylaşın lütfen bu düşüncelerinizi benimle, olur mu? Ben mi yanlış düşünüyorum acaba? Hatasıyla savabıyla diyeceğiz <laughs> artık arkadaşlar. Ya böyle yazacağız. Demeyeceğiz de yazacağız. Hatasıyla savabıyla şeklinde yazılması gerektiğini unutmayalım diyorum sevgili arkadaşlarım. Dedikten sonra ekranımı şöyle temizleyip biraz böyle kaydıralım mı? Şimdi size biraz da böyle dil bilgisel anlamda bazı değişiklikler yapılmıştı. Bunları bir hatırlatalım. Sevgili arkadaşlarım, zarf konusunda benim vurguladığım çok özel bir kelimem vardır. İşte kelimesi. Hani karma dil bilgisi sorularımda da geçmişte hazırlamış olduğum sorularda da vardı. İşte kelimesi gösterme zarfıydı arkadaşlar. Yani işaret zarfıydı. Fakat artık gösterme zarfı değil, Türk Dil Kurumu bu kelimeyi ünlem olarak güncelledi. İşte geliyoruz. İşte karşınızda. Nasıl yaparsan yap işte derken tüm bu kullanımlarda arkadaşlar işte kelimesinin kullanıldığı bu kullanımlarda bu kelimenin ünlem olarak kabul edildiğini lütfen unutmayalım. Sevgili dostlarım, babam şu anda işte dersem bu isim zaten, bu farklı bir şey, tamam mı dostlar? Lütfen unutmayalım. Bir başka ifadeye gelelim. Benim yine çok tartıştığım, hakikaten bu konuyu konuşmayı çok arzu ederdim yani Türk Dil Kurumu'ndaki görevli hocalarımızla. Evet ve hayır sözcükleri sevgili arkadaşlarım. Şimdi evet ve hayır sözcükleri inanılmaz tartışıldı. Türk Dil Kurumu bunu çok güzel bir şekilde edat olarak kabul ediyordu. Ne oldu da ünleme dönüştürdü. Yani artık evet ve hayır sözcüklerini ünlem olarak kabul edeceğiz, tamam mı? Hani onaylama ve red anlamında kullanılan evet ve hayır sözcüklerinden bahsediyorum. Bu işte bir hayır var dersem, buradaki hayır bir isimdir arkadaşlar, tamam mı? Hayır haber inşallah dersem nasıl haber? Hayır haber. Burada sıfat. Bunlardan bahsetmiyorum. Evet, okula gittin mi? Evet, gittim. Hayır, gitmedim. De ki evet ve hayırdan bahsediyorum. Bunların artık ünlem olduğunu kabul edeceğiz. O zaman çok merak ediyorum. Soru edatı olan mı, mi, mu, mü'yü de acaba soru ünlemi mi diyecek yakın zamanda Türk Dil Kurumu? Merakla bekliyorum. Neden? Daha önceden de söylemiştim hatırlayacak olursanız, hem bir tekrarlama olsun. Arkadaşlar şöyle düşünelim lütfen.
Soru sıfatının cevabı herhangi bir sıfattır, değil mi? Soru zamirinin cevabı herhangi bir isim veya zamirdir. Soru zarfının cevabı herhangi bir zarftır. Mımi soru edatıysa soru edatı olan mıminin cevabı olan evet ve hayır kelimeleri neden edat değil de ünlem oldu? Bilmiyorum. Ben bu değişiklikten tez zamanda dönülmesi gerektiğini, Türk Dil Kurumu'nun yeni bir güncelleme ile evet ve hayırı tekrar edat haline dönüştürmesi gerektiğine inanıyorum sevgili arkadaşlarım ve bunu savunuyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda buluşalım. Bu tip konularda fikir alışverişini çok önemsiyorum arkadaşlar. Olur ya, belki ben yanlış düşünüyorumdur. Şimdi ben olsaydım sorardım dediğim bir başka çok özel bir ifade geliyor. Hazır mıyız? Hani biz ayrı yazılan ki'yi daima bağlaçtır olarak biliyoruz ya. Aslında öyle değil. Bakın şu güncellemeye dikkat edin, tamam mı? Ayrı yazılan ki, dikkat, cümlenin sonundaysa, neredeyse cümlenin sonundaysa, bakınız bu çok değerli bir bilgi. Ve cümleye şüphe, pekiştirme, yakınma, kınama ve benzeri anlamlar katıyorsa edattır arkadaşlar. Unutmayalım lütfen, tamam mı? Lütfen unutmayalım. Tekrar ediyorum ki cümlenin sonundaysa ve de ayrı yazılmışsa cümleye şu anlamlardan ya da bunlara benzer bir anlam katması durumunda edattır. Tamam mı dostlar? Acaba beni aramaz mı ki derken, acaba beni aramaz mı ki? Bakın bir şüphe var sanki, değil mi? Böyle de olmaz ki. Değil mi? Bir öfke var sanki, bir kınama var sanki, yakınma var, öyle değil mi? O zaman bu tarz kullanımlarda ben buradaki ki'lere ne diyecekmişim? Edat diyecekmişim sevgili arkadaşlarım. Umarım işinize yaramıştır. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur sevgili dostlarım. Hepinize başarılar diliyorum. Bu bilgileri lütfen güncellemeden sınavlarınıza girmeyiniz. Bu videoyu belki bundan aylar sonra, belki yıllar sonra denk geleceksiniz. Lütfen Türk Dil Kurumu'nun internet sitesindeki sözlüğünden bu kelimeleri lütfen yazınız arkadaşlar ve anlamlarına bakınız. Eğer Temmuz 2024'te beni izliyorsanız sıkıntı yok. Şu anda arkadaşlar güncel hali budur, bilginiz olsun. Bundan sonraki zaman diliminde ne olacağını bilemem. Dediğim gibi lütfen kontrollerinizi yapınız. Ondan sonra Çağrı Hocam bize yanlış öğrettin olmasın rica ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Videomu beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.